Herkese merhaba. Yine güzel bir gün, pazartesi. Pazartesiye mutlu başlıyoruz. Özmet ailesi ziyarete geldi. Sayın Celal Özmet, benim ta yirmi yirmi beş sene önceden beri, ta Çapa'da asistanlık yıllarımdan hastam olan abisi. Özmet ailesiyle ta o zamandan aslında kader paylaşmışlığımız var. Ne zaman bir sıkıntı olsa hep bize gelirler. Bize de aslında belki şah damarıyla ilgili gelmedi. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Bacaklarla mı ilgili geldi?
Titreme.
Ha, titreme, elde titreme şikayeti, işte bacaklarda sorun. Bir tetkik ettik. İki şah damarında da kritik, ciddi kritik darlık. Tabii böbrekleri de sorunlu bir hasta, kalbi sorunlu bir hasta. Özmet ailesi geçmişten bize çok güvendi. Birbirimize güvendik daha doğrusu. Bizden bize teslim oldu. Allah da bizi mahcup etmedi. Çok güzel bir uygulamayla sol şah damarına başarılı bir stent uygulaması yaptık. Şimdi sağ tarafı var. Onu da inşallah bir ay sonra yapacağız. Biraz önce konuşuyorduk. Ee, geçmişi yad ettik. Rahmetliyi yad ettik.
Evet hocam.
Ee, yani hakikaten çok duygusal anlarda yaşıyoruz. Ee, şimdi abisi bize gerçekten geçmiş dönemde çok sev, birbirimizi acayip seviyorduk. Özmet ailesi benim belki de asistanlık yıllarımdan kalma.
Evet.
Evet Celal Bey, sen ne diyorsun?
Çok sağ olun hocam.
Ama burada burada tabii hasta yakının uyumu da çok önemli.
Yoksa
Hasta yakını eğer düzenli, yani sonuçta bizim peşimizden geldi.
Evet.
E biz de hastamızı hiçbir zaman bırakmadık.
e, geldik çünkü güveniyorduk. Önce Allah sonra siz ve karşılığında aldık, şükürler olsun.
Eyvallah. Darısı inşallah dediğim gibi öbür tarafa.
İnşallah hocam.
Allah bizi tekrar utandırmasın.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ee, inşallah. Ee, çok inşallah dedik. Ne kadar güzel. Ağzımızdan düşmesin. Allah'a inanç benim için çok çok önemli.
Evet, bizim için de.
Bugün çok yine dediğim gibi mutlu bir gün. Bugün takım elbisesini giymiş karşımda, mutlu. Biz daha çok mutluyuz onu böyle görünce. Büyük bir badireyi basit bir işlemle atlatmanın verdiği bir rahatlık var üzerimizde.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi bizi takip etmeye devam edin. Dualarınızı eksik etmeyin.
Evet.
Herkese selamlar.
Herkese.